İslam'da aile hayatından biraz bahsetmek istiyorum. Aile hayatından. İslam'da aile hayatı çok mühim bir rol oynayan müessese diyelim buna, müessese. Yahut aile fertlerinin toplandığı efendim bir birlik ve beraberliğin yuvası. Anne baba ve ona emanet edilen evlatlar. Eğer aile birbirine sevgi ve saygıda kusur ederse, aile bağlarında kopukluk olursa, aile bağlarında efendim şiddet ve e, birbirlerine karşı husumet beslenirse, arkadan gelen çocuklar da etkilenir. Ne insanlar dinini öğrenebilir, ne de insanlar, insanlar dinini yaşayabilir. Bu durumda erkeğin hanımına karşı vazifeleri, hanımın da erkeğe karşı olan vazifeleri var. Ailede huzur mühim. Huzuru bulamayanlar ailede streslere kapılırlar. Çekişmelere, nizalara, kavgalara kapılırlar. Öyleyse kadının erkeğin üzerinde büyük fonksiyonu olacak. Erkeğin de bu durumda kadınına, hanımına anlayışla yaklaşacak. Eğer bu iki müessese, yani aile bireylerinin başları diyelim, birbirlerine karşı gerekli vazifelerini yerine getirmezlerse o ailede huzur kalmaz. Erkek dışarıda çalışır. Birçok sıkıntılarla karşılaşır. Birçok olumsuz işlerle efendim haşır neşir olur. Sinirlidir, asabı bozuktur, evine gelir. Hanımı bunu anlayışsız olarak karşılarsa, ona anlayışsız davranırsa, bu durumda zaten erkek sinirli yahut da dışarıdaki olumsuz hareketlerle strese kapılmış, hanımına karşı sert davranabilir.
Bu durumda hanımı erkeğine gerektiği şekilde yaklaşır da erkek asabi olarak hanımına şiddet kullanırsa veyahut da sözlerini terslerse bu durumda da yine aile bireylerinde huzur kalmaz. Her ne kadar Allah-u Teala erkeği tam kadını erkeğe nazaran eksik yarattıysa da kadının eksikliğini erkekler kendi sinelerinde kaybetmek mecburiyetindeler. Çünkü Allah-u Teala kadını eksik yaratmış ve erkeğe teslim etmiş. Bu teslimiyette kadın erkeğin ne kölesidir, ne hizmetçisidir, ne uşağıdır. Çünkü o da hürdür, öbürü de hürdür. Her ikisi de Rabbimizin cüz'isinden olan ruhlarını taşıyor. Bu durumda kölelik devri de olmadığına göre herkes hürdür. Öyleyse hür insanların hür insanlara nasıl davranılacağını, efendim ne gibi medeniyet içerisinde bunlarla hoşnut geçinileceğini dini İslam bize bunu çok güzel bildirmiş. Ne diyor? Siz hanım erkeğine efendime söyleyeyim muti olacak. Çünkü salih kadınlar itaatkardır diyor. Erkek de kendisine teslim edilen kadının koruyucusu olarak, onun himayecisi olarak vazifesini yapacak. Eğer erkek hanımını koruyamıyor, onu efendime söyleyeyim himaye etmiyor, ona güven sağlamıyor ve onu rencide edecek kelimelerle konuşuyorsa bu ne o erkeğe ne de dini İslam'ın efendim şer'i hükmüne e, uygun düşer ki bunlar e, tamamen nefislerini ıslah etmemiş ve nefsani duygularla hareket eden kişilerdir. Bunlar ne kadar ibadet etseler, ne kadar ibadet etseler bir yerden kazanırlar, bir yerden kaybeder giderler. Yunus Emre Hazretleri ne diyor? Günde dört kitabı okusan da manasını versen, bir kalp kırdıysan ne fayda? Öyleyse. Öyle erkekler var ki ailesinde huzuru efendim bozuyor, huzuru bozuyor ve kişilere, hanımlarına sert davranıyor. Bu durumdan çocuklar da etkileniyor ve ailede huzur kalmıyor. Benim İslam'ı yaşamak isteyen, huzuru yakalamak isteyen insanlarımıza tavsiyem. Bir, erkeklere tavsiyem var. Hanımlarına karşı müşfik ve e, onlara karşı koruyucu olarak, himayeci olarak davransınlar. Onların eksikliklerini kendi gönüllerinde, kendi kalplerinde yok etsinler. Büyük suç işlemedikten sonra ne gibi? Yüz kızartıcı suçlar, hırsızlık, efendim zina gibi veyahut da e, Başka hırsızlık gibi, bu gibi suçları işlemedikten sonra diğer ufak tefek kabahatleri ki hepimizin vardır böyle ufak tefek kabahatlerimiz, onları görmemezlikten gelmesi. Erkeğin, erkeğin bir gözünü kör, bir gözünün de şey bir kulağında sağır olması lazım. Erkeğin. Ki evde huzuru bulsun. Efendim, misalini vermiştik Hazreti Ömer'e. Birisi gelir kapısını çalar. Hazreti Ömer içeride hanımıyla konuşur. Bir daha çalar. Yine kapıyı açmaz Hazreti Ömer. Üçüncüyü çalar ve adam gerisin geriye döner gider. Bu durumda Hazreti Ömer kapıyı açar. Ey arkadaş nereye gidiyorsun? Kapıyı çaldım da nereye gidiyorsun diyor. Ben diyor soracağımın cevabını aldım. Ne soracaktın sen diyor. Ben hanımımı sana şikayete geldim çok konuşuyor diye diyor. Baktım ki seninki benimkinden fazla konuşuyor. Sen buna sabrettiğine göre ben de sabretmem lazım diyor. E, dersimi aldım gidiyorum diyor. Şimdi onlar eksik olduğu için biraz da onların hallerine biz vakıf olacağız ve onları mümkün mertebe yumuşak tutacağız, yumuşak. Onlar da erkeğine karşı saygıda kusur etmeyecek ve aile bu şekilde pekişerek arkadan gelen çocuklarımız bizleri örnek alarak onlar da dini İslam'ı birlik ve beraberlik içerisinde aile bağlarını en güzel şekilde yürütecek şekilde onlar bizlerden efendim gördüklerini tatbik ederek yaşayacaklar. Onun için biz çocuklarımıza güzel örnek teşkil edebilmemiz için ailede huzur, huzuru bulmamız ve huzuru yakalamamız şart. Onun için bu tavsiyelerime kulak verin, şiddet kullanmayın. Erkeklere ekseri efendim söylüyorum, asabı bozuk olarak geliyor. Bazı şekilde yahut da hanımına karşı bir üstünlük taslamak için bir bahane buluyor. Ona karşı efendim bazı e, direnişlerde bulunuyor ve kalbini kıracak ağır sözler söylüyor. Bu durumda o da kadındır, o da insandır. Bırak kadını insandır. Elbette ki bundan etkileniyor. Bu durumda da kocasına karşı olan sevgi, sevgi bağları kırılıyor. Siz ister misiniz birisinin size karşı olan sevgisinin kırılmasını, size karşı olan bağlılığının ortadan kalkmasını, size karşı fedakarlık yapacak olan insanları terk etmenizi ister misiniz? İşte hanımlarımız bize hem bağlı, hem bize fedakarlık yapan, hem de bize sevgiyle bağlanan insanlar. Bu durumda onların sevgilerini yitirmeyin. Onları gerektiği şekilde tutmaya çalışın. En güzel şekilde onlarla konuşarak, onların gönüllerini kırmadan onların Gücünüz yerinde, gücünüz nispetinde arzu ve isteklerini yerine getirin. Benim size nasihatım bu. Evet.